Benim adım Kral Osman. Ben bir kendime göre, kendi nefsime göre bir kralım. Bir kralın yeri neresi? Kendi sarayı. Ben başkasının sarayında oturmak, çalışmak istemiyorum. Ben Osman Güner. Şanlıurfa Suruç doğumluyum. bin dokuz yüz elli dokuzda Suruç'ta doğdum. İlkokul ve ortaokulu Suruç'ta okuduktan sonra zaten yedi yaşında babamı kaybettim. Yet- yetim kaldım. Bir tek dileğim okumaktı. Hevesim vardı, okumaya hevesim vardı. Okudum. İlkokul ve ortaokulu okuduktan sonra okul müdüründen izin aldım ve onlar da bana yardımcı olduğu gibi Ankara'ya gittim. Ankara'da kolejler için sınava girdim ve Ankara'da Yenişehir Sağlık Koleji'ni kazandım. Benim isteğim daha da okumaktı. Bir doktor olmayı kafama koymuştum. Fakat bir abimin trafik kazasından dolayı bir sara hastalığına tutuldum. Bayılıyordum. Ve kalktıktan sonra da ne ders kalıyor başımda, ne çalıştım. Her şeyimi unutuyorum yani.
Böylece okulda arkadaşlar benden rahatsız oldular. Çünkü okulumuz yatılı bölge okulu olduğu için arkadaşlarla beraber aynı e, yatakhanede yatıyor, aynı yemekhanede yemek yiyorduk. Arkadaşlar bazıları benden korkmaya başladılar. Bayıldıktan sonra benden korkmaya başladılar. Ben işim için burada kırk yıla kadar evlenmedim. Çünkü herkes bana diyordu ki, ya sen kendi karnını doyuramıyorsun. Yanına bir eş gelince onu nasıl doyuracaksın? Sonra da Mahmut Tuncer, İbrahim Tatlıses ve bir Zekeriya Ünlü diye birkaç sanatçılar bana yardımcı oldu ve İstanbul'da evlendim. Çocuklarımla beraber kaldım. Bu son yıllarda geçimsizlik nedeniyle tekrar Urfa'ya geri döndüm. Ve burada Allah razı olsun beni burada gümrükhanında, tarihi gümrükhanında çalıştım. Şimdilik bütün arkadaşlar benden memnun, işimden memnun. Burada da ekmek paramı kazanmak için arkadaşlarımla beraber burada kalıyorum. Küçük Ağa dizisinde bana ayda dört milyar eski parayla dört milyar e, para teklif edildi. Fakat Mahmut Tuncer dedi, sen eğer dizide oynarsan yerin elinden gider, bir daha burada kalamazsın. Ve ben de işi kabul etmedim. Yerimde kalmayı tercih ettim ve burada kalıyorum. Allah razı olsun, her zaman geçen ay yine Salahattin Alpay geldi. Burada beni sordu. Beraber sohbet ettik. Her buraya geldiğinde mutlaka yanıma gelirler. Hele hele Mahmut Tuncer hiç buradan eksilmez, yanıma gelir ve burada beni sorar. Kral boyacı demenin nedeni, ben işimde her zaman başarılı olduğum için kral diye, kral gibi ayakkabı boyuyorsun diye bu krallığı şey ettiler. Bilakis bir de küçük yaşta Bizim Urfalı Yılmaz Güney, artist Yılmaz Güney'in Kral Osman diye bir filmi vardı. Hep onu izlerken kendimi de Kral Osman, Kral Osman diye tanıtırdım. Ve işimde de kral gibi boyacısın diye söylediğimde lakabım Kral Boyacı oldu. Ben İstanbul'dan Şanlıurfa'ya geldiğimde yolda durdum ve arkadaşlara dedim ki otobüsü sağa çek, burada bir işim var. Araba durdu. Tabii ki şoför tanıdığım olduğu için sağa çekti ve yolda Urfa'nın toprağını öperek başıma koydum. Bu toprak için ben Urfa'ya geldim deyip Urfa'ya geçtim. Bazı arkadaşlar bana dedi ki bu neden ibarettir? Neden böyle yaptın diye sorduğunda dedim ki benim adım Kral Osman. Ben bir kendime göre, kendi nefsime göre bir kralım. Bir kralın yeri neresi? Kendi sarayı. Ben başkasının sarayında oturmak, çalışmak istemiyorum. Ben kendi sarayıma gelip kendi sarayımda çalışmak istiyorum diye Şanlıurfa'ma döndüm dedim. İşi ancak benden başka çalışanım olmadığı için işi hiçbir zaman bırakmak istemiyorum. Ancak eğer iş olmasa bile yerimde oturur, bir iki ayakkabı gelince ekmek paramı kazanıyorum. Hatta elim kolum tutana kadar başka bir işte çalışamam. Eğer ileride Allah nasip ederse benim oğlum bana yetişip o da evin geçimini sağlarsa o zaman ben de o yerin evimde oturur, öyle çocuğumla beraber evimde yaşarım. Tarihi Gümrükhan e, çok iyi esnafları olduğu için Hepsinden çok çok memnunum. Arkadaşlar, eğer şimdi ben kalkıp desem ben burada boyacılık yapmıyorum ve buradan çekilip gideceğim. Öyle biliyorum ki arkadaşlar, buradaki e, esnaflar beni burada bırakmaz. Mutlaka beni yerinde oturturlar. Çünkü ben Gümrükhan'da her yıl İstanbul'dan boya, kullandığım boyaları İstanbul'dan getiriyorum. Temiz boyalar kullanıyorum. İyi boyacılık yapıyorum. Bundan dolayı öyle bilirim ki Urfa'nın yüzde yetmiş beşi Kral boyacının nasıl bir boyacı olduğunu bilir ve Allah razı olsun her zaman yanıma gelir ve eğer imkanı varsa poşetle bile ayakkabılarını gönderir, boyatırlar. Ben de onlara karşı imkanı sağlar, iyi boyacılık yapmaya çalışıyorum.